Merhaba sevgili dinleyenler. Bu bölümde sizlere Amerikan vatandaşlığına geçmeden önce herkesin alması gereken Civics yani vatandaşlık soruları isimli yüz sorunun yer aldığı soru bankasındaki soruların tek tek her bir sorunun üzerinden geçerek hem Amerika'yı daha iyi anlama hem de eğer varsa aranızda vatandaşlık sınavına hazırlanan bu konuda bir tekrar yapma anlamında faydalı olur düşüncesiyle bu bölümü hazırlıyorum. Bu bölümü iki parçaya ayırmak istiyorum. İlk parçada American Government dediğimiz hükümetle alakalı bilinmesi gereken bilgilerden söz etmeyi düşünüyorum. Evet, başlayalım. Birinci soru. What is the supreme law of the land? Yani Amerika'daki en üst kanun nedir? The Constitution yani anayasa. İkinci soru. What does the Constitution do? Anayasa ne yapar? Sets up the government. Hükümeti kurar. Defines the government. Hükümeti tanımlar. Protects basic rights of Americans. Amerikalıların temel haklarını korur. Üçüncü soru. The idea of self-government is in the first three words of the Constitution. What are these three words? Anayasanın ilk üç kelimesi nedir? Anayasanın ilk üç kelimesi we the people diye geçer. Yani burada ifade edilmek istenen biz halk olarak şunları şunları istiyoruz. Anayasa şeklinde bunları duyuruyoruz diye bir ifade bulunuyor anayasada. Dördüncü soru. What is an amendment? Amendment dedikleri anayasaya yapılan bir ilave ya da değişiklik. A change to the Constitution or an addition to the Constitution. Doğru cevap. Beşinci soru. What do we call the first ten amendments to the Constitution? Anayasaya eklenen ilk on amendment'ın özel bir anlamı, özel bir ifadesi var. Buna The Bill of Rights adı verilmiş. Altıncı soru. What is one right or freedom from the First Amendment? İlk amendment'ta geçen bir hak veya özgürlük nedir diye sorulmuş. Buna beş maddeyle cevap verilmiş. Bunlardan herhangi birisi doğru cevap oluyor. Speech yani ifade özgürlüğü, religion inanç özgürlüğü, assembly bir araya gelme, toplanma özgürlüğü, press basın özgürlüğü, petition the government hükümete dilekçe sunma özgürlüğü. Yedinci soru. How many amendments does the Constitution have? Toplam kaç adet amendment bulunuyor diye soruyor. Toplamda yirmi yedi adet amendment bulunuyormuş anayasaya ilave edilen. What did the Declaration of Independence do? Bağımsızlık bildirisiyle ne elde edildi diyor. Amerika Birleşik Devletleri bu bağımsızlık bildirisiyle artık bağımsız bir ülke olduğunu, Great, Great Britain dedikleri yani İngiltere'ye artık bağlı olmadığını ve İngiltere'den bağımsızlığını kazandığını duyuran bir belge. Doğru cevaplarda announced our independence, declared our independence, said that the United States is free olarak geçiyor.
Dokuzuncu soru, What are two rights in the Declaration of Independence? Bağımsızlık bildirisinde geçen iki hak nedir diye soruyor. Burada üç adet cevap verilmiş. Life yani hayat, yaşam, liberty, bağımsızlık ve pursuit of happiness yani kişinin mutlu olması veya mutluluğu araması hakları. Onuncu soru, What is freedom of religion? İnanç özgürlüğü nedir? You can practice any religion or not practice a religion. Yani istediğiniz inanç sistemine sahip olabilirsiniz ya da herhangi bir dini inancınız olmayabilir. on birinci soruda What is the economic system of the United States denmiş. Yani Amerika'daki ekonomi sistemi nasıl bir sistemdir? Kapitalist bir sistem, market ekonomisine dayanan bir sistem. Doğru cevap. on ikinci soru, What is the rule of law? Yani hukuk devleti tanımı nedir diye soruluyor. Burada dört maddeyle açıklanmış bu. Everyone must follow the law. Herkes kanunu takip etmeli. Leaders must obey the law. İdareciler, yöneticiler kanuna uymalı. Government must obey the law. Hükümet kanuna uymalı. No one is above the law. Kimse hukukun üstünde değildir deniyor. Şimdi geçiyoruz hükümetin sistemine. on üçüncü soru. Name one branch or part of the government. Hükümetin bir, bir kolunu veya bir parçasını söyleyiniz diyor. Hükümeti oluşturan unsurlar aşağıda şu şekilde sıralanmış. Congress, Legislative, President, Executive, the Courts and Judicial. Legislative, yönetim bölümü, President, başkan, Executive, idari bölüm, the Courts, hukuk mahkemeler and Judicial yine adaletle ilgili kısım. on dördüncü soru. What stops one branch of government from becoming too powerful? Şimdi Amerika'da hükümette şöyle bir sistem var. Hükümet öyle bir dengeye kurulmuş ki bir parçası bir başka parçanın üzerine geçemediği için burada checks and balances denilen diye bilinen bir ifade var. Yani ne koşulda olursa olsun bir şekilde denge sağlanıyor ve hiçbir kurum, hiçbir hükümetin organı bir başka organın üzerine geçemiyor. Böylece güç bir kişide bir zümrede toplanmıyor. Bunun önüne geçilmiş. Ayrıca separation of powers, da güçler ayrılığı diye bilinen bir tanımla da bu sağlanmış. Buradaki ifade edilmek istenen şey bu. on beş. Who is in charge of the executive branch? Yani idari, hani bizim yasama, yürütme ve yargı dediğimiz kısımda, yürütme kısmında başkan bulunuyor. Amerikan başkanı. on altı. Who makes federal laws? Federal kanunları kimler yapıyor diye soruyor. Burada üç unsur var. Birinci unsur Congress yani kongre.
Senate and the House of Representatives, Senato ve Temsilciler Meclisi, U S or National Legislature demiş son kısımda. Bu da kanun koyan meclis anlamına geliyor. What are the two parts of the U S Congress? Kongrenin iki unsuru nelerdir? Bu da Senato ve Temsilciler Meclisi, yani the Senate and the House of Representatives. on sekizinci soru. How many U S senators are there? Kaç adet senatör bulunuyor diye soruyor. Toplam yüz adet senatör bulunuyor. We elect a U S senator for how many years? Bir senatör kaç yıllığına seçiliyor diye soruyor. Toplam altı yıl görev yapıyor bir senatör. yirminci soru. Who is one of your state's U S senators now? Şu anda sizin bulunduğunuz eyaletin senatörü kimdir diye soruyor. Şu anda ben Massachusetts eyaletinde yaşadığım için, aynı zamanda kendisi başkanlığa da aday olduğu için Elizabeth Warren'ı Demokrat Parti'den senatörler arasında sayabilirim. yirmi birinci soruda The House of Representatives has how many voting members? Temsilciler Meclisi'nin kaç adet oy kullanma yetkisi olan üyesi vardır diye soruyor. Toplam dört yüz otuz beş adet temsilci bulunuyor. yirmi ikinci soru. We elect a U S representative for how many years? Temsilciler kaç yılda bir seçiliyor diye soruyor. Her iki yılda bir temsilciler seçiliyor. Name your U S representative diyor yirmi üçüncü soru. Ben yine burada Massachusetts'te yaşadığım için Richard Neal diye cevap vereceğim. Çünkü isim olarak en kolay söylenen bu diye düşünüyorum kendi açımdan. Şimdi senatörlere ve representative'lere gelmişken kısaca şöyle bir bilgi verelim. Senatörler her bir eyalette iki senatör seçiliyor. Bunun için toplamda yüz senatör var. Nüfustan bağımsız olarak toplam altı yıl boyunca hizmet ediyor senatörler. Her eyaletten iki, toplam elli eyalet olunca yüz adet senatör bulunuyor kongrede. Representatives'de dört yüz otuz beş adet. Bunlar da şöyle diyor. Hemen hemen her yedi yüz bin kişide bir kişiye denk geliyormuş bu. Böyle olunca hani farklı sayılarda her eyaletten farklı sayıda representative olması mümkün. Nüfusla doğru orantılı olduğu için ve representative'ler iki yılda bir seçiliyorlar. Aynı zamanda representative'lere congressman veya congresswoman da deniyormuş. Massachusetts eyaletinde toplam dokuz representative varmış. Bu şekilde bir bilgi verdikten sonra yine kaldığımız yerden devam edelim. yirmi dördüncü soru. What does a U S senator represent? Bir senatör kimi temsil eder diyor. Az önce söylediğimiz gibi state'i yani eyaleti temsil ediyor. O eyaletin bütün insanlarını temsil ediyor.
yirmi beşinci soru. Why do some states have more representatives than others? Az önce bahsettiğimiz gibi niye bazı eyaletlerde daha fazla veya daha az representative olabilir? Bunun sebebi de nüfusla doğru orantılı olduğu için. Cevaplar da because of the state's population, because they have more or less people diye cevap verilebilir. yirmi altıncı soru. We elect a president for how many years? Başkanlık seçimleri her dört yılda bir yenileniyor. Antiparantez burada bir başkan en fazla iki defa başkan olabiliyor. In what month we do, do we vote for president demiş. Yani hangi ayda başkanlık seçimleri yapılıyor? Kasım ayında yapılıyor seçimler. yirmi sekizinci soru. What is the name of the president of the United States now? Hepimizin bildiği gibi şu anda başkanın ismi Donald Trump. yirmi dokuzuncu soru. What is the name of the Vice President of the United States now? Şu andaki başkan yardımcısının adı Mike Pence. otuzuncu soru. If the president can no longer serve, who becomes president? Eğer başkan görevini yerine getiremeyecek durumda olursa onun yerine kim başkan olarak vekalet eder diyor. Başkan yardımcısı yani vice president doğru cevap. otuz birinci soru. If both the president and the vice president can no longer serve, who becomes president? Yani hem başkan hem de başkan yardımcısı başkanlık görevini yerine getiremeyecek durumda olurlarsa bu kez kim başkan olarak görev yapar diyor. The Speaker of the House yani um, Temsilciler Meclisi'nin sözcüsü, şu anda o kişi de Nancy Pelosi. otuz ikinci soru. Who is the Commander in Chief of the Military? Başkomutan kimdir sorusu. The President yani Amerika'nın başkanı. otuz üçüncü soru. Who signs the bills to become laws? Kanun tasarılarının kanun haline gelmesini kim imzalar diyor. Doğru cevap the President yani başkan. otuz dört. Who vetoes the bills? Kim kanun tasarılarını veto eder diyor. Yine doğru cevap the President yani başkan. otuz beşinci soru. What does the President's cabinet do? Başkanın kabinesi ne yapar diyor. Doğru cevap başkana tavsiyelerde bulunur. Yani advises the president. otuz altıncı soru. What are two cabinet level positions? Yani hükümetin kabinesinde yer alan pozisyonlar nelerdir? Başkanla beraber gelen, seçimle beraber değişen, başkanın aynı zamanda atadığı insanlar. Bunların hepsi secretary diye geçiyor. Secretary of Agriculture, Commerce, Defense, Education, Energy, Health and Human Services, Homeland Security, Housing and Urban Development, Interior, Labor, State, Transportation, Treasury, Veteran Affairs, Attorney General ve Vice President. Bunların hepsi kabinede yer alan pozisyonlar. Bunlardan iki tanesini söylemeniz yeterli. otuz yedinci soru. What does the judicial branch do?
Judicial kısmı yani adli kısım, yargıya bakan kısım diye geçilmiş. Hükümetin bu kısmında reviews laws, yani kanunları gözden geçirir. Explains laws, kanunları izah eder. Resolves disputes or disagreements, herhangi bir anlaşmazlık durumunda bunları çözer. Decides if a law goes against the Constitution, eğer bir kanun anayasaya uygun mu değil mi diye bunu gözden geçirir ve karar verir diyor. otuz sekizinci soru: What is the highest court in the United States? Amerika'daki en yüksek mahkeme kimdir? The Supreme Court, en yüksek mahkeme. otuz dokuzuncu soru: How many justices are on the Supreme Court? Supreme Court'ta kaç adet yargıç bulunur diyor. Toplam dokuz adet üyesi var Supreme Court'un. Yine çok tartışma götüren konulardan birisi Supreme Court meselesi. Çünkü doğrudan Amerikan başkanının atadığı bir pozisyon. Bizdeki sanki Anayasa Mahkemesi gibi düşünüyorum ben. Çünkü bütün kanunların üzerinde ve söylediği söz artık son söz oluyor. Bunun üzerinde bir söz yok. Eğer herhangi bir anlaşmazlık olursa kanunlar Supreme Court'a getiriliyor. Orada karara bağlanıyor. Bu yüzden bu dokuz kişinin verdiği kararlar bir nevi ülkenin kaderini belirliyor denebilir. Buradaki espri şu, bir nevi hani söz ettiğim gibi A Y M, Anayasa Mahkemesi Türkiye'deki gibi devlet başkanının atadığı bir pozisyon ve bu yargıçların süresi dolana kadar görevlerine devam ediyorlar. Süreleri dolduğu zaman o anki başkan kimse ona denk geliyor, onlar tarafından atanıyor. Şu anda da zaten bir sonraki soru gelecek. kırkıncı soru. Who is Chief Justice of the United States? Yani Supreme Court'un başkanı kimdir diyor. Şu anki başkanın ismi John Roberts. kırk birinci soru. Under our Constitution, some powers belong to the federal government. What is one power of the federal government? Amerika farklı bir devlet yapısına sahip. Türkiye ile kıyasladığınız zaman birebir örtüşmüyor bir takım şeyler, fonksiyonlar, özellikle devlet yapısı, hükümet yapısı. Çünkü eyaletlerden oluşuyor. Her bir eyalet aslında bir ülke gibi düşünülebilir. Federal hükümet olduğunda da eyaletlerin bir araya gelip federal hükümet çatısını oluşturdukları ve dolayısıyla federal kanunların eyalet kanunlarıyla ayrıştığı bir yapı söz konusu. Buradaki soru şu: federal hükümetin sahip olduğu güç neler, ne gibi güçlere sahip diyor. Neler varmış? Mesela to print money, yani para basmak. Federal hükümetin görevi, çünkü bütün Amerika'da tek bir para birimi kullanılıyor. To declare war, savaş ilan etmek başka bir ülkeye. To create an army, bir ordu tesis etmek. Make treaties, yani ülkeler arası anlaşmalar yapmak federal hükümetin görevleri arasında.
kırk ikinci soruda da bazı görevlerin eyaletlere verildiği ve bunların neler olduğu soruluyor. Under our constitution, some powers belong to the states. What is one power of the states? Evet, eyaletlerin sahip olduğu güçler veya neleri yapabilme yetkileri var sorusunun cevabı şu. Provide schooling and education, yani okul işleri eyaletler tarafından e, tesis ediliyor. Her eyaletin bir eğitim bakanlığı var. Provide protection, police, yani halkın güvenliğini sağlama, polis sağlama eyaletlerde. Provide safety, güvenlik, işte yangın e, ekipleri kurma. Give a driver's license, yine sürücü belgesi verme eyaletlerin sorumluluğu altında. Approving zoning and land use, e, bölge planlaması ve toprak kullanımı yine eyaletlerin altında. kırk üçüncü soru. Who is the governor of your state now? Bulunduğunuz eyaletin valisinin ismi nedir? Benim bulunduğum eyaletin valisi Charlie Baker. kırk dört. What is the capital of your state? Yani bulunduğunuz eyaletin başkenti neresidir? Bu da yine bulunduğunuz eyalete göre değişiyor. Yine ben Massachusetts eyaletinde bulunduğum için cevabını Boston olarak söylemem gerekiyor. kırk beş. What are the two major political parties in the United States? Evet, bizim hep Amerika'da iki parti olduğunu biz düşünmüşüzdür. Çünkü seçimlerde bu iki partinin adayları ciddi anlamda rekabet halindedir. İşte Demokrat Parti ve Cumhuriyetçi Parti, Democratic and Republican diye geçiyor. Bunun dışında da partiler var. Fakat oldukça küçük ölçekte ve çoğu zaman adayları pek çok pozisyonda seçilemiyorlar bile diyebiliriz. Bu açıdan ülkede bir sağ bir de sol diye nitelendirilebilir. İkiye bölünmüş bir ülke. Bir anlamda rahat, çünkü devlet başkanı veya işte diğer temsilcileri, senatörleri seçerken ikisinden birinin seçilmesi garanti. Üçüncü bir parti veya koalisyonlar veya bir şekilde e, hükümetin belirsiz kalması durumu söz konusu değil. Fakat çok ilginç durumlar da ortaya çıkabiliyor. Bazen işte başkan bir partiden oluyor. Sonra başkanın görev yaptığı dönemin yarısında tekrar seçimler oluyor. Bu sefer şeyler değişince, e, temsilciler meclisi değişince şeydeki dağılım değişiyor. Çoğunluk işte diğer partiye geçiyor falan. Bu anlamda işte hani bir soruda da sözü ettiğimiz gibi checks and balances meselesinde olduğu gibi sürekli bir meclisi başkanla ayıran ve birbirlerini denetleyen, o dengeleri güzel bir şekilde dağıtan bir sistem söz konusu.
kırk altıncı soru. What is the political party of the president now? Şu anki başkanın partisi nedir? Donald Trump, Republican. kırk yedi. What is the name of the Speaker of the House of Representatives now? Daha önce sözünü etmiştim. Şu anki House of Representatives sözcüsü Nancy Pelosi. O da Demokrat ve şu anda biliyorsunuz Başkan Trump'la aralarında ciddi bir sürtüşme söz konusu. kırk sekizinci soru. There are four amendments to the Constitution about who can vote. Describe one of them. Anayasaya dört adet amendment eklenmiş. Burada kimlerin oy kullanabileceği anlatılıyor. Citizens eighteen and older, on sekiz yaş ve üzeri. You don't have to pay a tax to vote. Yani bir şey ödemeniz, vergi ödemeniz gerekmiyor oy kullanabilmeniz için. Any citizen can vote demiş. Yani her vatandaş oy kullanabilir. Hem kadın hem erkek. A male citizen of any race can vote denmiş. Bu da yine yapılan ilavelerden bir tanesi. Erkek vatandaşlar herhangi bir ırktan da olsa oy kullanabilir demiş. Bunlar yapılan ilaveler anayasaya. kırk dokuzuncu soru. What is one responsibility that is only for the United States citizens? Amerikan vatandaşı olan bir kimsenin sorumluluğu nelerdir demiş. İki adet sorumluluğu var. Birincisi herhangi bir jüride görev yapma. İkincisi de federal seçimlerde oy kullanma. elli. Name one right only for United Citizens. Sadece Amerikan vatandaşlarına has bir hak söyleyiniz diyor. Yine az önce bahsettiğimiz federal seçimlerde oy kullanma ve bir federal pozisyon için aday olma. İşte bunlar vatandaş olduğunuzda elde edilen haklar. Bunlar normalde Green Card'la oy kullanamıyorsunuz. elli bir. What are two rights of everyone living in the United States? Peki Amerika'da yaşayan herkesin sahip olduğu haklar nelerdir? İki tanesini söyler misiniz diyor. Freedom of expression. Vatandaş olup olmamanız önemli değil. Amerika'da yaşayan herkesin dilediğini, düşüncelerini özgürce ifade etme hakkı var. Freedom of speech, yine düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü. Freedom of assembly, bir araya gelme özgürlüğü. Freedom to petition the government. Bakın vatandaş olmasanız dahi hükümete dilekçe sunabiliyorsunuz. Freedom of religion, inanç özgürlüğü. The right to bear arms, yine bu da ilginç bir e, konu. Silahlanma özgürlüğü, vatandaş olmanız gerekmiyor. elli iki. What do we show loyalty to when we say the Pledge of Allegiance? Pledge of Allegiance, bağlılık yemini. Bağlılık yeminini yaparken kime bağlılığımızı gösteriyoruz diyor. Burada The United States, ülkenin kendisi ve the flag yani bayrağa bağlılık yemini ediliyor. elli üç. What is one promise you make when you become a United States citizen? Eğer vatandaş olduğunuzda nasıl bir söz veriyorsunuz diyor.
Give up loyalty to other countries. Diğer ülkelere olan bağlarınızdan vazgeçiyorsunuz. Defend the Constitution and the laws of the United States. Anayasayı savunma ve hükümet kanunlarını, ülkenin kanunlarını savunma. Obey the laws of the United States, yani Amerika'nın kanunlarına uyma. Serve in the U S military, vatandaş olduğunuzda eğer ihtiyaç duyulursa askere alınma ve orduda görev yapma. Serve ya da do important work for the nation if needed. Ülkeye hizmet etme veya önemli görevler, vazifeler verildiğinde kabul etme. Be loyal to United States, Amerika'ya sadık olma. elli dördüncü soru. How old do citizens have to be to vote for president? Vatandaşlar başkanlık seçimlerinde kaç yaşında olmaları gerekiyor oy kullanabilmeleri için diyor. on sekiz yaşında olmaları gerekiyor. elli beş. What are two ways that Americans can participate in their democracy? Amerikalılar hangi iki yolla demokrasilerine katkıda bulunabilirler? Vote, oy kullanarak. Join a political party, bir partiye üye olarak. Help with a campaign, bir kampanya, özellikle seçim kampanyasına katılarak. Join a civic group, herhangi bir vatandaşlık grubuna katılarak. Join a community group, yerel bir gruba katılarak. Give an elected official your opinion in an issue, seçilmiş bir temsilciye herhangi bir konu hakkında görüşünüzü bildirerek. Call senators and representatives, senatörleri veya temsilcileri arayarak. Publicly support or oppose an issue or policy, herhangi bir konuda açık bir şekilde bir e, fikir beyan etme, onu destekleme veya karşı çıkma. Run for office, herhangi bir pozisyon için aday olma. Write to a newspaper, herhangi bir basın kuruluşunda özgürce görüşlerini ifade etme. elli altıncı soru. When is the last day you can send in federal income tax forms? Yani bu her yıl yapılan vergi beyannamesinde vergi formlarını gönderme e, tarihi her sene on beş Nisan'a kadar tamamlanması gerekiyor. Ve elli yedinci soru, son soru bu bölümün. When must all men register for the selective service? Bu da askere alınmak için veya askere alınmamak için askerlik çağına geldiğinizde her on sekiz yaşını geçmiş bir bireyin yirmi altı yaşına kadar gidip kendini kayıt ettirmesi gerekiyor. Bu askere gideceği anlamına gelmiyor ama herhangi bir savaş durumunda askere çağrılabileceği anlamına geliyor. Evet, ilk bölüm bu şekildeydi. Amerikan hükümetini anlatan sorular da bunlar. Umarım faydalı olmuştur.